Merhaba arkadaşlar. Sizinle kova kanvasa yoyolu çanta yapacağız. Malzemelerimize bakalım. Öncelikle bizim için kova kanvas gerekiyor. üç parçadan oluşuyor. iki tane bu şekilde parçası var. Bir de taban için küçük bir parçası var. Üstünü doldurmak için kağıt ipimiz olacak. üç yüz üç yüz elli gram aralığında. Süsleme yapmak için Himalaya'nın yoyo ipi var. Bunu kullanacağız. Böyle bir çanta sapı tercih ettim. Çok şık duracağını düşünüyorum. Ahşap dört tane on altı milimetrelik boncuğum var. Bunları astarın ağzını bükmek için kullanacağım. Büzerken kullanacağız. iki metre tarama makrome ip kullanacağım astarın ağzında. Yine büzerken boncuklarla süsleyeceğim. üç buçuk numara ve üç numara iki tane tığ kullanacağım. Bunu doldururken üç numarayı da birleştirirken, üç buçuk numara doldururken üç numara birleştirirken kullanılacak. Bir de astarım var. Ee, astarı torba astar yapacağım. Malzemelerim bu kadar. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, çantamızın yapımına başlıyoruz. Dediğim gibi kova kanvasımın bir parçasını aldım. Şu anda göstereceğim teknikle tabanını ve kova kanvasının iki tane parçasını dolduracağız. Yoyo işlemimiz bütün doldurmalar bittikten sonra başlayacak. Yine zincir işi yapıyoruz. Nasıl? İp aşağıda ve şuna dikkat ediyoruz. Komple gelene, bakın şu alttan iki taneye atlamak zorundayım. Onları daha sonra çalışacağım. Bu üçüncü direkt gidiyor. İpimi aldım. Alta koydum. Üçüncü deliğime tığımı taktım. Buradan bir ilmek çıkardım.
Buradan ilmek çıkardım. Hemen yan taraftaki deliğe geçiyorum. Bakın buraya. Çekiyorum ipimi alttan. Buradan da bir ilmek çıkartıyorum. Üçle denedim. Üçle de oluyor ama üç buçukla daha rahat olduğu için üç buçuk numaralı tığ kullandım. Şimdi buradayken çapraza geçiyorum. Çapraza girdim. İpimi çıkardım. İlmeğin içinden geçirdim. Şimdi hemen yanına. Zincir işi yapıyorum. Yalnız bir önden bir arkadan, yani bir soldan bir sağdan. Bunun da amacı zincir işini tek yaptığımızda bu ortadaki siyahlar görünecek. Ben görünmesini istemiyorum. Bir kanvas gibi değil, örgü çantası gibi duracak bu teknikle. Ee, yukarıdayken çapraz gidiyorum. Buradayken hemen yanındakine batıyorum. Diğerine, diğer sıraya çapraz geçiyorum. Buradayken çapraz. İpimi alttan alıyorum. Geçiriyorum. Çapraz gittikten sonra hemen yanındakine batıyorum. Yani böyle iki sıra iki sıra gidiyoruz. Çapraz, yanındaki, çaprazındaki, yanındaki her kutucuğa bir kere işlem yapıyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. Dönüşü de göstereceğim. Sona geldik. Arkadaşlar şu kenarlarda gördüğünüz küçük yerler var. Tığımızın girebildiği, mesela buraya giriyor. Girebildiği bütün her yere işlemimizi yapıyoruz. Mesela bu altındaki çok küçük, buraya yapmıyoruz ama tığımızı girebildiği bütün boşluklardan bu işlemi yapacağız. Bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten alarak sıra sonuna kadar geldim. Bu örnek hem hasır gibi duruyor hem de e, kanvas hiçbir şekilde görünmüyor. Buradan sona geldiğimizde bakın şurada küçük bir delik daha var. Şurada. Onun içine de yapıyorum.
Bunu yaptıktan sonra hemen üstüne, bak üstündeki üstteki yerden tığımı sokuyorum. İpi alttan çekiyorum. Buraya bir ilmek oluşturuyorum. Ve kanvasımı döndürüyorum. Şimdi aynı işlemi hem bu yaptığımız, bakın yarısı doldu, yarısı boş. Hem buradan hem yeni sıradan yapacağız. Yani bakın ne yapıyorduk? Üst sıradayken çaprazına gidiyorduk. Çaprazı burada. Bu, burası işlem görmüş bir delik. İşlem görmüş deliğe batıyorum. Zincirimi çekiyorum. Hemen yanındaki yeni işlem görmemiş sıraya başlıyorum. Çaprazında işlem görmüş deliğe yapıyorum. Hemen altta yeni işlem görmemiş deliğimi kullanıyorum. Şimdi çapraza. Şimdi yeni sıraya. Şimdi çapraza. Yani bir tane kareyi iki tane işlem için kullanıyorum. Şimdi çapraza, hemen alta. Bir çapraz, bir alt, bir çapraz, bir alt. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Bu şekilde bütün iki üç tane parça var. Taban ve iki tane ön ve arka olmak üzere kova kanvasta. Bunların hepsini bu şekilde doldurarak ilerleyeceğiz. Daha sonra yoyo işlemlerimizi yapacağız. Şöyle bir görüntü oluyor. Hasır gibi duracak. Bu boşluklar için bütün kanvas dolduktan sonra nasıl yaptığımı size göstereceğim. Çünkü yukarıda da tam olmayan sıralar var. Bunları da daha sonra konuşacağız. Bu şekilde yaparak üç parçayı da dolduralım. Daha sonra köşeleri yapalım ve yoyo işlemimize geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, çantamızın düz giden her yerine gösterdiğim şekilde dolgusunu yaptık. Şimdi burada da aynı işlemleri yapacağız. Buradan buraya zincir işi gideceğiz. Yani zincir işi gideceğiz. Mesela buraya girmiyor tığım. Girdiği yerde aşağıdaki işlem gibi yapacağız. Ve burayı da burayı da doldurmuş olacağız. Nasıl yapıyoruz? İlk yere battım. Alttan ipimi çektim. İlmeğimin içinden zincir çektim. Hemen yanındakine batıyorum. Çektim, zincir çektim. Hemen yanındakine batıyorum. Çektim, zincirimi çektim. Hemen yanındakine batıyorum. Çektim, zincir çektim. Yanındakine battım, zincir çektim. Bakın buradakilere henüz tığım girmiyor. Girene kadar tek sıra devam ediyorum. Batıyorum, çekiyorum, zincir. Battım, geçirdim, zincir. Şimdi bakın, buraya benim tığım giriyor. O yüzden ne yapıyorum? Buraya batıyorum, çekiyorum, zincirimi yapıyorum. Hemen yanına batıyorum, çekiyorum, zincirimi yapıyorum. Ve artık sıra sonuna kadar, yani tığım ikinci yere girmeyinceye kadar çapraz, aynı aşağıdaki gibi çapraz ve yanındaki, çapraz ve yanındaki, bu şekilde delikler görünmeyinceye kadar dolgumuzu hem bu sıra için hem altta kalan yer için tamamlıyoruz. Ben ilk parçamın üstüne yoyolarımı taktım. Daha sonra en üstte her deliğin içine, ama işlem yaptığım deliğin, tığın girmediği deliklerin değil, her deliğin içine bir tane sık iğne yaptım. Çantamın ağzını oluşturdum. Şimdi yoyoları nasıl yaptığımı gösteriyorum.
Himalaya markanın yoyo ipi bu arkadaşlar. Böyle pomponları olan bir ip. Dut ip diye de geçiyor. Bunlardan dört tane kopartıyorum. Bakın burada ip yok. bir, iki, üç, dört. Yalnız dördü kopartırken dikkat edeceğim nokta beşincinin dibinden olacak. Yani şuradan keseceğim. Bakın yeni sırada yine ip olmayacak. bir, iki, üç, dört. Beşincinin tepesinden kesiyorum. Bu şekilde iplerim var. Bunu ben bitirmedim henüz ama şöyle göstereyim size. Alttan sayacağım. Tekrar bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi yandan dördüncüyü bulacağım. Alttan sayayım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sıraya yapacağım ama beşinciye yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye tığımı geçiriyorum. Yalnız bu sefer bunun arkasını kullanacağız. Alttan beş, yandan dördüncüye battım. Daha sonra yoyo ipimi alıyorum. İlk sıradaki ipsiz sıradakinin ipinden şöyle bunu buradan çekiyorum. Daha sonra hemen yanındaki deliğe batıyorum. Buradaki iki ile üç arasındaki ipi içeriye çekip şurada zincir yapıyorum. Daha sonra üstündeki deliğe batıyorum. üç ile dördün arasındaki ipi çekiyorum. Bunun hemen yanındaki başladığım deliğin bir üstündeki deliğe giriyorum. Burada son ipim var. Bunu alıyorum. Zincirin içinden geçiriyorum. Daha sonra bu alta, en altına yoyoların takıyorum. Bunu buradan çekiyorum. Düğüm yapıyorum. İsterseniz bunun ucunu yakabilirsiniz ama astar geleceği için ben şu anda yakmayacağım. Bakın çok sağlam oluyor. Hiçbir şekilde çıkma yapmıyor. Şimdi ikinci yoyomu nereye yapıyorum? Bir, dibi de sayıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın burayı kullanacağım. Yanındaki deliği kullanacağım. Hemen üstündekini kullanacağım. Üstün yanındakini kullanacağım. Yine ipimi aldım. İçten geçirdim. Daha sonra hemen yanındakine battım. iki ile üçün arasındaki ipi aldım. Burada bir zincir çektim. Üstteki deliğe geçtim. üç ile dördün arasındaki ipi çektim, zincir yaptım. Üsttekinin yanına girdim. En son kopuk olan ipimi aldım. Zincirimi içinden geçirdim. En alta tığımı soktum ve bir düğüm yaptım buraya. Ben bundan on sıra sonra bunun tam ortasına yaptım. on sıra sonra bunların geldiği yere yaptım. Bu şekilde sıraladım. Tabii siz istediğiniz sırayla da yapabilirsiniz. Daha sık ya da daha ayrı olmak üzere. Yoyolarımızı tamamlayalım. Çantamızın üst sırasını yapalım. Boş olan yerleri dolduralım. Birleştirmek için tekrar buluşalım. Çantamızda sona doğru geliyoruz. Ben ilk parçayı birleştirdim. Arkadaşlar tabanı da bu şekilde hiç boşluk kalmayacak şekilde, yani tığın gireceği her deliğe aynı işlemi yaparak böyle sırayla doldurdum. Şimdi burayı birleştireceğiz. Ben birleştirirken burada yaptığım tekniği kullanıyorum ki oralarda herhangi bir sıkıntı yaşamayalım diye. Burayı birleştirdikten sonra tabanı birleştiriyoruz. Daha sonra da astarını yapacağız. Astarı yaptıktan sonra kulplarını da takacağız. Çantamızı bitireceğiz. Bunun için bir tane zincir çekiyorum. İlmeğim burada hazır. Ben size ne yaptığımı göstereyim. Şimdi bu tarafta işlem görmüş, yani ipi geçirmiş olduğum mutlaka işlem görmüş olacak. Buradan da bir tane yaptığım yerden ilmek alıyorum ki boşluk kalmasın diye buraya batıyorum. İpim yine arkada olacak. Buradan tığımı geçirdim.
Hemen karşıdaki aynı yerden yine buradaki ilmeğin içinden tığımı geçiriyorum. Bu biraz e, ilmeklerin içinden geçirirken zor olabiliyor. O yüzden üç numara tığla birleştiriyorum. Hemen ipim alttayken buradan da çıkartıyorum. Bu ilmeğimin içine geçiriyorum. Şimdi ikincideyim. İkincide yine ilmeği alarak deliğe batıyorum. Buraları sıkı tutmaya çalışarak alttan ipimi geçiriyorum. Daha sonra karşıda ikincide yine kağıt ipten de alıyorum. Bakın burada ki ilmeği de alarak ikinci deliğe batıyorum. İpim aşağıda, tığımla yukarıya geçiriyorum. Daha sonra karşı tarafta üçüncü. Bakın burada şimdi küçük bir deliğimiz var. Tığ girmeyecek kadar, bu yokmuş gibi davranıp işlem yaptığım deliğe bir tane kağıt ipin arasından tığımı sokuyorum. Yani üç buçukla denedim. Çok zorlandım. O yüzden birleştirmeyi üç ile yapıyoruz. Burayı sıra sonuna kadar yapacağız. En son sık iğnelerde de bir zincir işiyle burayı bağlayacağız. Daha sonra tabanımızı aynı mantıkla birleştireceğiz. Daha sonra astar için görüşelim arkadaşlar. Aynı mantıkla gidiyoruz. Bir buradan, bir buradan zincir işi yapıyoruz ki şuradaki hasır modelimizle benzeşsin diye. Bakın. Bu şekilde bir görüntü olsun diye. Tabanı da bu şekilde çantamızı yapıp tabanımızı koyup kenarlarından karşılıklı birleştire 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 tabanımızı da monte edeceğiz. Daha sonra astarlama işini yapacağız. Evet arkadaşlar, astarımı diktim. Astarımın kova kanvas genişliğinde, yani şöyle koydum. Kenarlarından diktim. Şuraya alt taban için şöyle bir pay bıraktım.
Şöyle ölçeyim. otuz santimlik kısmını astarın ön yüzünden diktim. Geriye kalan otuz santimden geriye kalan yirmi beş santimi de içinden diktim. Çünkü bu bir torba astar. Bu kısım içe gelecek. Bu dışında duracak. Monte ederken burada ip geçirecek kadar bir e, boşluk bıraktım. Şuraları dikmedim. Buralardan ipimi geçirdim ve büzeceğim bunları. İçten diktiğim yere kadar kıvırıyorum içeriye doğru. Yani astarı dikiş makinesiyle dikerseniz daha iyi olacak. Benim makinem talihsiz bir kaza geçirdi. Bu şekilde yapıyorum. Sadece dış diktiğim yere kadar içeriye kıvırdım. Çantam burada. Nasıl monte edeceğiz? İçeriye koyacağız. Şurada kaçıncı oluyor? Üstten sayayım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü yerden itibaren astarımı monte edeceğim. Daha sonra çanta kulplarımı bu şekilde monte edeceğim. Ve çantam tamamlanmış olacak. Astarı ve çanta saplarını diktikten sonra buluşalım. Evet arkadaşlar, çantamız bitti. üç bir taraftan, üç bir taraftan, üç sağdan, üç soldan, üç tane de aşağıdan ip geçirerek kulplarımı diktim. Astarım böyle oldu. Şöyle yanlarından sıkıştırıyoruz. Böyle bir astar yaptık.